Bizden savunma sanayinden haberler var. Türkiye'nin savunma sanayinde geliştirdiği ürünlerin sayısı her geçen gün artıyor. Onlardan birisi de B M C tarafından yeni üretilen Altuğ sekiz çarpı sekiz. Yerli zırhlı araç Altuğ sekiz çarpı sekiz girdiği en zorlu testleri de büyük başarıyla tamamladı.
Türk mühendisleri tarafından tasarlandı. Türk işçisinin emeğiyle üretildi. Mehmetçiği güvenle taşıyacak yeni zırhlı araç Altuğ sekiz çarpı sekiz göreve hazır. B M C tarafından geliştirilen Altuğ'dan ilk etapta beş adet üretildi. Araçlar en zorlu saha ve yol şartlarında test edildi. Her türlü arazi ve iklim tipinde testleri başarıyla geçti. on iki virgül yedi milimetrelik silah kulesi ile zırhlı personel taşıyıcı görevi üstlenen Altuğ'a otuz beş milimetrelik silah kulesi de entegre edilebiliyor. Araç bu modifikasyonla muharebe amacıyla da kullanılabiliyor. Böylece konvansiyonel ve asimetrik muharebe sahasının tüm ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. İçine üç mürettebat ve dokuz personel alabilen Altuğ sekiz çarpı sekiz, sekiz ton faydalı yük de taşıyabiliyor. Mayın ve el yapımı patlayıcılara karşı üstün koruma sunuyor.